İnsanlar da öyle bir şey zannediyor. Ha?
Sen geldin abi, daha ne olsun.
<laughs>
<laughs> Vaziyet alın. <laughs> Nasılsın abi?
Arkadaşlar yolu kapattık.
Kaçma abi, dur. <laughs> 2 dakika seni görmüşüz.
<laughs> Dur abi, tamam hadi.
<laughs>
Son olarak Cüneyt Arkın'ın açıklamasını sormak istiyorum size.
Nerede kalmıştınız? Ben devam.
Bir kadını ya da bir eşcinseli falan oynamam diye komik bir rol, Recep İvedik rollerini canlandırmam diye bir açıklaması vardı.
Ya o Cüneyt abinin açıklaması, evet, yani saygı duyarım. Herkesin hani kendi açıklaması kendisini bağlar tabii.
Sizin böyle hassas olduğunuz konular var mı? Yani şunu canlandırmam, oynamam dediğiniz çok hassas konular.
Ya tabii ki var da ayaküstü arkadaşlar ne yapıyoruz Allah aşkına ya burada ha.
Biz de sizi çok nadir bulduğumuz için sormak istiyorum.
Yani tamamen iş senaryoya bağlı, içimizdeki insani duyguyu ne kadar ortaya çıkartacağına bağlı. O yüzden hani önden bir takım şeyler olmazlar veya olurlar koymak ne kadar doğru mu? Bu proje proje değerlendirilecek bir şey.
Biz yeni gelmişken abi nasılsın? <laughs>
<laughs> İyiyim abi, sağ olasın. Siz nasılsınız?
Nasıl geçiyor? Evi taşıdın ondan sonra
Şunu herhangi bir oyuncu yapsa değil mi? Şöyle trafiği kitlesi haber yaparsınız. Ha?
biz
Magazinci arkadaşlar şu an trafiği kitledi. Çekin lütfen.
trafiği kitlemedik abi.
Çekin kitledi.
Hayranların sana bakıyor.
Ama böyle şeyler olduğu zaman hemen oyuncu arkadaşları değil mi? Hemen yaftalıyorsunuz.
Biz sana yapmayız abi.
Yok yok, ben de oyuncu arkadaşlar diyorum. Sadece ben değil yani bütün arkadaşlarımızdan bahsediyorum. Ama kendiniz kilitliyorsunuz. Orada bir torpil var değil mi arkadaşlar?
Abi biz soracağız burada soru.
Değil mi? <laughs> Nasıl olacak bu işler böyle?
<laughs> Sen bize.
Ha?
Güzel abi.
Vatandaşına böyle işe spora gitmesini engelleyerek <laughs> yerleştim.
Ev nasıl abi? Yerleştin mi? <laughs>
Kendinize iyi bakın. Vallahi geciktim. Bak saat 1'de.
Sinemanın nasıl? Onu da soralım. İki kelime yani bir şeyler alalım da öyle git
Her zaman bunu
İyi abicim.
abi. Yoksa çıkışı beklemeyelim.
İyi, çok şükür. Çok şükür. Sağlığı, keyfi yerinde. İşte az kaldı. Mayıs sonunda inşallah Allah tamamını erdirecek.
Evet. Ayrı bir heyecan herhalde tekrardan.
E tabii canım.
İsim düşünüldü mü?
Tabii yani aile büyüyor.
İsim düşünüldü mü yoksa hala düşünüyorsunuz?
Düşünüyoruz hala. Hala düşünüyoruz.
Abi.
<laughs> Vallahi öyle. Hala düşünüyoruz.
Birkaç var mı böyle?
Nasıl?
Bize de paylaşacağınız birkaç isim var mı?
Yok, daha o kadar öne çıkan yok.
Vardır.
Gerçekten yok. Arada kalıyoruz yani böyle hani öyle mi olsun böyle mi olsun bakalım. E nasıl olsa öğreneceksiniz. Nedir bu telaş ya?
Peki bu kalabalık aile diye mi taşındık?
Hem
O ev taşıma birazcık
evet, biraz öyle oldu tabii. Aile büyüyor.
evde büyümesi gerekiyor.
Allah Allah arttırsın, eksiltmesin. İsteyen herkese de gönlüne göre nasip etsin inşallah.
Kenan Bey de Kıvanç Bey de yakında o da.
Evet evet, inşallah inşallah.
Sizle beraber.
Tabii bizim ikinciyle neredeyse bayağı yakınlar.
Aynen, beraber bir görüşme oluyor mu?
Tabii konuşuyoruz.
Hani aynı heyecanları. Siz biraz tecrübelisiniz bu konuda gerçi ama ilkinden dolayı.
Valla bizden daha tecrübeliler de var biliyorsun. Bu tecrübe dediğin ne olur hani. Ama tabii ki paylaşıyoruz. Kıvanç ve Başak adına da tabii çok mutlu olduk, çok sevindik. Çocuk isteyenler için hani yuvaya geldiği zaman çok bambaşka bir hale dönüşüyor. O ailenin varlığı, köklenmesi, gücü, neşesi, sevgisi. O yüzden diyorum yani isteyen herkese nasip etsin.
Son olarak iş olarak neler var abi? Devam edecek miyiz? Yeni gelen işler var mı yoksa dijital olarak?
Yani sen şey demeyeceksin değil mi abi? Senin birdeydi abi randevun. Ha? Hani tutmayalım seni. Hani sen kibarlık yaptın, anlatıyorsun ama hani biz seni tutmayalım lütfen gidebilirsin abi falan yok değil mi?
Son dedim ama abi. Abicim son.
Ha?
Var abi.
Ben beklediğim sürece soracaksınız değil mi?
Son iş dedim abi.
Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.
Ben de geliyorum.
İş yok abim, şey de yok.
<laughs> Tamam.
Yani hani şu an hayata geçecek bir şey yok. Değerlendirdiğimiz bir şeyler var ama hayırlısı bakalım.
Geç kalma abi, spor var.
Teşekkür ederim. Ne kadar naziksin. Hadi kendinize iyi bakın.
<laughs> Eyvallah. Yok tamam. Kapat abi.